Bence bu olmasın. Ben çok kötü çıkmışım burada.
Hmm. Bence nikahtaki fotoğraf gösterisinde en çok seni beğenecekler. Bak bu da çok doğal. Bunu da koyalım.
Bu üçümüzün olduğu fotoğraf çok güzel. Bunu da koyalım.
Koyalım. Birazdan şimdi hoca gelir. Dediğine göre bayağı yol kat etmişiz.
Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bence artık hazır duruma gelmemiz lazım.
Evet. Bu da çok güzel.
Bugün artık çift devam edeceğiz dansımıza. Tek tek gayet güzeldiniz. Hem ritim hem duygu muhteşemdi. Ama biliyorsunuz ki çiftli bir dans yapıyoruz. Çiftli dansların en önemli unsuru partnerlerin arasındaki uyum. Uyum, denge ve duygu. Koreografimizin temel amacı da bu zaten. Sizden isteğim hem sahnede hem de bu güzelliği kattığınız benliğin içinde olun. Kısacası bırakın dansınız sizi özgür ve mutlu kılsın. Hazırsak başlayalım mı?
Başlayalım.
Hazırız.
Evet, karşılıklı geçelim. Uzaklaşalım ama. Gayet güzel. Harikasınız. Gördüğüm en uyumlu çiftlerden birisiniz. Tebrik ediyorum. Çok da çabuk öğrendiniz.
Sayenizde.
Sayenizde teşekkürler.
E artık benim yapabilecek bir şeyim kalmadı. Bu sizin eseriniz. Benden buraya kadar. Bol bol artık prova yapacaksınız.
Yani ben daha zor olacağını düşünmüştüm aslında.
Söylemiştim sana.
Ee, o zaman ilk gösterimizi yapabiliriz. Zeynep'e.
Tamam, hemen mi?
Evet, yani okuldan gelmek üzere. Geldiği zaman hemen sürpriz yaparız ha?
Tamam. Ama okuldan gelir şimdi.
Tamam o zaman. Hiç vakit kaybetmeden prova. E gitmeden ben sizi de izlemiş olurum. Olur mu?
Olur.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Tabii ki.
Son, iki, üç.
Kahve mi o?
Evet, içersin değil mi?
Harikasın.
Buyur.
Teşekkür ederim. Oh, çok güzel olmuş. Uf, yorulduk ama değil mi?
Biraz.
Az önce hocaya yolcu derken o da itiraf etti bizi yorduğunu.
Bence değdi ama.
Dur bakalım. İlk sınavımızı bizim ufak prensese bir verelim. O zaman anlarız.
Doğru.
Murat, bu arada ben derse girmeden önce Asude Hanım'a uğramıştım. Pek iyi görünmüyordu. Bir uğra istersen sen de.
Tamam.
Okula çiçek götürecekmişiz Yusuf dede. Kendi diktiklerimden götürebilir miyim?
Geldi.
Götürebilirsin Zeynep'im. Seçeriz beraber götürürsün.
Gel karşılayalım, ben sonra anneme uğrarım.
Tamam.
O zaman Menekşe.
Tamam, Menekşe götürsün öğretmenine. En güzellerini seçeriz, tamam mı?
Benim bir tanem gelmiş.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ben biraz yazma öğrendim biliyor musunuz?
Öyle mi?
Hı hı.
Açalım bakalım.
Oy, oy.
Bakayım.
Bak burada senin adın yazıyor. Cemre.
Aferin bir tane.
Peki benim adım nerede?
Senin adın da burada. Murat.
Aferin benim prensesime. O zaman bizim de sana çok güzel bir sürprizimiz var.
Sürpriz mi?
Ama yarını beklemen lazım.
Neden bugün değil? Neden yarın?
Çünkü sürpriz bugün hazır değil, yarın hazır olacak.
Of. Nasıl sürpriz olacak? Elbise mi?
Değil.
Yiyecek bir şey mi?
Öyle bir şey de değil.
Öf, çok merak ettim.
Birazcık merak etmen lazım. Hem böyle daha çok heyecanlı olur. Hadi bakalım küçük hanım, elimizi ağzımızı yıkayalım.
Tamam.
Ben de bir yukarı çıkayım.
Tamam.
Oh.
Anne, sürpriz ne? Babam gitti söylesene.
Sürpriz bu bir tanem, söylenmez.
Babam gitti, kulağıma söyle, babama söyleme.
Sana sürprizin ne olduğunu söylemeyeceğim.
Söyle söyle.
Oh, sürpriz kocaman öpücük. Hadi bakalım küçük hanım, doğru banyoya. Koş. Koş, koş, koş.
Ay harikayım ya. Of. Ah Murat ah. Senin için yapamayacağım şey yok işte ya. Şunu bir anlasaydım başından beri. Bu kim ya? Ay şu an Asude'yi kimsenin görmemesi lazım. Murat. Ya Muratçığım, Asude teyze uyuyor da ben az önce kontrol ettim. Daha sonra bakarsın istersen.
Ya Melek, annem normalde bu kadar uyumazdı. Acaba doktoru mu arasak?
Ben doktoruyla da konuştum. Bu ilaçların yan etkisi olabilir diyor.
Tamam o zaman. Annem uyandığında ben gelip bakarım.
Tabii haber veririm ben sana.
Sağ ol.
Ya Murat. Ya aslında benim aklımda başka bir şey var. Yani şimdi biliyorsun ben Asude teyzeyi sık sık kontrol ediyorum. Hep yanındayım. Yani onun bu durumu sanki Nazlı'nın ona hazırladığı o karışımı yemeye başladıktan sonra oldu gibi.
Yani?
Yani acaba dokundu mu diyorum.
Sanmıyorum. Bitkisel bir karışım. Ben de gördüm tarifini. Dokunacak bir şey yok. Ayrıca sen Nazlı'nın böyle bir şeye dikkat etmeyeceğini mi düşünüyorsun gerçekten?
Ay canım ne alakası var ya? Aklım ucundan bile geçmedi öyle bir şey. Ben sadece Asude teyzeyi düşünüyorum. Onun için endişeleniyorum. Yani biz acaba yine de o karışımı bir teste falan mı göndersek? Ha belki içindeki bir şey dokunuyor. Emin olmuş oluruz.
Melek, senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor sanırım. O yüzden biz bu konuyu burada kapatalım. Annem uyandığı zaman bana haber verirsen sevinirim.
Tabii. Bekle de gör bakalım. Ayşe geldin mi? Tamam iniyorum hemen bekle. Ayşe'cim. Bir tanem bu kadar önemli olmasa gerçekten yormazdım seni buraya kadar.
Ha, sorun değil, dışarıdaydım ben de zaten. Bu mu?
Evet hayatım. Yani biraz az alabildim ama yeterli olur umarım.
Tamam tamam, yeterli bu. Ee, ben gelmişken Asude Hanım'ı da görecektim. Niye beni burada beklettin?
Hayatım uyuyor şimdi. Artık bir dahaki gelişinde görürsün.
Gene mi uyuyor?
Sorma Ayşe ya, biz de anlamadık. İşte o yüzden diyorum sen şunu bir an önce teste gönder. Bakalım sonuç ne çıkacak.
Tamam. Sen bir şey olursa bana haber verirsin ya, tamam mı? Selam söyle.
Tamam. Aleykümselam aşkım.
Canım görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.